Merhaba arkadaşlar. Margaretix TV ekranlarından bir kez daha karşınızdayız. Yanımda yine Arman var. Yine hep bu adam var ya. Bıktım artık ya. Neyse.
Şşş.
Yine Unturned'da oynuyoruz.
Şşş. Ses kasmam lazım.
İkinci bölüm. Ne demiştik? Arman okunu alabilecek mi? Nevzat okunu alabilecek mi? Hepsini yaptık, aldık. Hepsi bizde.
Yalan. Gitti fake ok aldı.
<laughs> Aynen. Kampı bıraktık, gidiyoruz, geziyoruz öyle. Bakın.
<laughs> Nasıl bir araba bu ya? Hiç zorlanmadan dağa çık.
<laughs> Aynen abi. <laughs>
<laughs>
Bir de fosforlu böyle. Dızo Edition. Dızo model.
Teşkoz in the street.
Teş goes in the street.
Dur. O blue.
Fener, fener.
O fire person top.
Bu ne?
Top.
Duct tape. Abi nasıl no space?
Şş, bak bak sana bir şey açacağım. Şş, neredesin?
Çantamda yer kalmış. Dur lan. Aa, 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 geliyor.
Cidden mi? Geliyor mu?
Aa.
<laughs> Dur bekle alayım.
Çikolatayla dalsam oluyor mu?
Oluyor. Aa vurdu şerefsiz.
Dur bakayım, dur dur. Baltayı çekeyim şöyle.
Hop duct tape.
Hop duct tape, hop duct tape, hop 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 duct tape.
Yalnız şurada yemek falan olacak. Dur ona gitmem lazım benim.
<clears throat>
Ona değil 9'a gitmem lazım.
Oğlum Arman öldüreceğim şimdi seni.
<gasps> Dur. Hop off.
Şu silahı bir bulsaydım öldürecektim ya.
Blood.
Fail oldum cidden.
Öldürseydim ben dünyanın en saçma yerinde doğacaktım. Doğaracaktım.
Bu gözlük değil mi abi? Yo. Şimdi
Sen ne diyorsun ya? Ayıp ayıp.
Arman, sana bir şey vermem lazım, gelsene.
Heh. Lütfen yapma.
Gel gel sen.
Korkuyorum. Dur buradaki her şeyi yiyeceğim. Açım çünkü ben. Obez olacağım şimdi.
Gel.
Large bottled water buldum.
Gel. Al. <laughs> Nasıl atacağım? <laughs> Nasıl atacağım ben bunu? Dur bakayım, dur. Al. Senin. Gel, gayet temiz, sakın çürümüş ağzına bakma. <laughs> Yeme lan.
<laughs> Evet.
Yedin mi? Ne yapacağız?
<laughs> Radyasyon veriyor sadece 15.
Radyasyon ne alaka ya?
Ne bileyim. Allah Allah.
Oğlum bu oyun çok aşmış kendini.
Bu oyun birazcık fazla aşmış. Biraz yavaşlaması lazım.
Car Jack ne?
Abi tek bildiğim arabaları ters çevirdiği. Takla attırıyor bak.
Oo!
<laughs> Of tam yani şey arabası böyle gangster arabası oldu.
Şimdi şey girecek. Oha! <laughs> Steel Dre.
Ne oldu?
Şimdi 360 720 falan attı oğlum.
<laughs> Pro.
Tony Hawk'ın arabası.
Pro.
Şey Steel Dre çalacak şimdi. Bım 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 falan böyle.
Okey, şimdi yanımda 6 cloth var. Bir tane hayat aldım.
Steel Dr. Dre and D.I. Guess who's back? O katana buldum.
Bak şimdi. Hoppala. Crafting bag yaptım.
Hobalagandi.
Crafting bag yani crafting mi? Sleeping bag lan. Ne crafting ya?
Bir dakika, ne yazıyormuş burada? Antik Japon yakın silahı. Bıp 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 bıp.
Oha, katana.
Rus kesici. Rus Armano kesici.
Oğlum Magnum alacaksan al, lanet olsun.
Yok ya, ben Magnum değil.
Böyle eve gidiyorum. Oo.
Ben
Hop.
Panda marka dondurmaları tercih ediyorum. Magnum sevmiyorum. Kimse böyle demez yani. Değil mi Arman? Hı? <laughs>
<laughs> Geleceksin mi?
Geleceğim belki. Tabii yok, gelmeyeceğim. Burada kalacağım. Artık evim burası benim. Arabaya 360 attırayım mı?
Hayır, hayır.
Dur.
İçindeyken yapma, yapma. Oh. Bir şey yapmadım.
Niye olmuyor lan? Ah!
İçinde olduğu içindir o.
Al lan al. Yumruk atarım.
Vurma. <laughs> Oğlum bin şuna.
Canı gidiyor mu araba?
Bin şuna. Gidiyor araba.
Arabanın canı.
Gidiyor diye biliyorum.
Fener tutayım da önünü daha rahat gör.
Dur, dağ arabası değil mi sonuçta?
Mantığa bak. <laughs> Fener tutuyorum, daha rahat görürsün. Nereye gidiyoruz?
Tamam.
Nereye gidiyoruz?
Tamam.
<laughs> Tamam. Nereye gidiyoruz cidden? Beni nereye götürüyorsun?
Ne bileyim ben.
Bitch.
<laughs> Dur dur, araba patlayabilir öndeki, bunu geri çekelim.
Aynen. Patlayabilir değil, patlayacak.
Hayır.
Ah! <clears throat>
Kaç bence şimdi. Abi kaç, siyah şeyler çıkıyor. Gerçi bir dakika, bir tane daha vurmak lazım.
Dur dur, ben vururum.
Silah yok bende.
<clears throat> Dur.
Ateş çıkınca kaç.
Ah!
<laughs> Çıkıyor mu ateş?
Evet, aradan çok az çok az. Şşş, bir dakika dur.
Silah olsa vururduk. Oğlum ölmek istemiyorum şimdi.
Ah, yanıyor.
Kaç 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 kaç.
Ah!
İçeride saklanacağım. Burada izliyorum.
Zıplayamıyorum, enerjim yok. <laughs>
Mythbusters.
Ne Mythbusters oğlum, patlayacağı belli değil mi?
Uf.
Oh, üstüme geliyor lan anladım.
Ne kadar uçacağını hesapladık işte.
Evet. Şu kadar uçtu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 muz uzunluğunda uçtu.
<laughs> Yatağımı nasıl koy?
Nasıl <laughs> Abi.
Biz böyle uyuyoruz.
Aynen.
Arman ne yapıyorsun? <laughs> Arman. Sakin ol.
Ne bileyim.
Sakin.
Dur şimdi. Dur. Aa, o longbow senindi galiba.
Baltanın üstünde dodge'larım bak. Sesten hızlıyım.
Yok yok. Ok yok.
Sesten hızlıyım ben Arman. Bak şimdi izle. At bir tane, at bir tane, nasıl kaçan?
Bak bak ne yapacağım. Bak bak. Bak. Cabbage seed'im var şu anda, bak ne yapıyorum.
Merve şişirdim bak abdominal.
Oo!
Bu ne?
Büyüyecek bu, cabbage olacak, sonra yiyeceğiz biz de.
Kabaş. Ana bir dakika, bug oldu Arman. Kıçını, sen çıplak mısın lan?
Evet.
<laughs> Ben de bug oldu.
<laughs> Abi çıplak ama uşanka var.
<laughs>
<laughs> Tam Rusum artık ha. Hani ihtiyacım yok kıyafete.
Yeah.
<laughs> Bu olsun yeter. Komrad. Komrad.
Komrat.
Dur şimdi crafting yapalım. Dünyanın en sıkıcı işi. <laughs> Oha, Moab yapabiliyorsun ha.
Moab mı?
Evet. Var ya koddaki.
Genç. Biliyorum oğlum.
İşte 3 tane 3 tane raw explosive, 2 tane de duct tape.
Mother of all bombs.
Abi <laughs> duct tape ile Moab yapıyor adam ya.
<laughs> Bant. Her şeyin çözümü bant. Arabanız mı patladı? Bant. Deprem mi oldu? Bant.
Gösteri yaparız.
I swear on me mom. I swear on me mom mate. You what mate?
Şş, şş. Fight me in real life. Fight me. Ben Şşş. Ben daha önce yazdım. Noob'sun sen. Ağlama.
Arman. Baya zorlu bir dövüş.
<laughs> Alt edeceğiz dostum, merak etme.
Arman. Arman.
<laughs>
Arttırmamız lazım şeyleri. <laughs>
Mermim yok.
Ah.
Gaz çıkıyorum üstüne. <laughs>
Bekle Arman. Bu işi büyütmemiz lazım.
Oh, kırdım.
Kırdım mı? Ya lanet, arabayla girecektim ya.
Bir tane daha var şurada istiyorsan. <laughs> Çok merak ettiysen gel buna bas. Bas.
Aa, çekil çekil çekil. Aa!
Aa!
Ya. Ya.
<sighs> Çok gerçekçi.
Abi mermim bitmedi mi hala?
18 mermi var oğlum.
18 mi? Ah, yeah. Oh my god, yeah. Lan şşş. <laughs>
Zombi zombi arkanda. Arkanda Arman. Arman.
Alırım ben onu. Fight me ya.
Swag. <laughs> No scope.
Oğlum böyle zombiyle fight şey yapma mı? Böyle <laughs> fight me in real life. Fight me. Gel buraya. <laughs> Kaçma Nevzat, korktuğunu biliyorum ama. <laughs> Ne yapıyoruz? Şu an cidden şu anda hayatımızda ne yapıyoruz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Gel o zaman raid yapalım birazcık. Gel.
Arka.
Şeye gideceğiz. Military base'e gidiyoruz. Tamam. Ya da bunun içine de girebiliriz.
Yeah. Hayır. Ya da bunun içine girelim, daha eğlenceli, daha heyecanlı. Çok daha heyecanlı.
Çıkabilsem şuradan, dünyanın en engin arabaları bu oyunda. Niye shift diye bir şey yok? Niye nos yok?
Nos mu? Gidiyorsun böyle şey, Los Santos Customs zombiler böyle şey yapıyor.
Nevzat bana bak. Lütfen Nevzat bana bak.
<laughs> Baya sessiz bir yolculuk ha.
<laughs> Evet, hikayelerini anlatabilir misin? Lütfen.
Geçen gün yürüyordum. Bir zombi gördüm. Baya güzeldi.
The end.
Evet.
Tune in for the next episode. <laughs>
Aynen. Hikaye bu kadar mı? Askeri yere ulaşabilecekler mi? Askeri yer.
Asgari ücrete yetişebilecekler mi?
Askeri yere ulaşabilecekler mi? Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ezeyim mi? Hayır.
Acaba Armano geyiği ezecek mi?
Evet, ezeyim yok.
Ezmeyecek. Bunu öğrenmiş olduk. Acaba askeri bölgeye ulaşabilecekler mi?
Hadi.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bekle, bekle. You touch my turn.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.
Tın tın tın.